Anadolu evlatları sınava girdi. Geçen iki üç hafta önce, bir ay önce sınav vardı. L G S sınavına girdi çocuklar ortaokuldan sonra. Abi Türkiye'de bir tane milletvekili kalkıyor ve sosyal medya üzerinden Bursa'da bir tane okulda, bir e, lisede otuz kişi tam beş yüz puan almış. Ve ne hikmetse bu otuz kişi de aynı İmam Hatip Lisesi'nden. Bunun üzerinden bir yalan paylaşıyor. Bursa Mahmut Celalettin Ökten İmam Hatip Ortaokulu'ndan otuz altı öğrenci sıfır hata ile beş yüz tam puan almış. Oran yüzde dokuz. Türkiye'deki diğer tüm İmam Hatip Ortaokullarında beş yüz tam puan alan öğrencilerin toplam sayısı yirmi yedi. Sınava giren dokuz yüz altmış üç bin yüz kırk iki öğrenciden beş yüz tam puan alanların oranı da sıfır nokta sıfır yedi. Ortalığı kokutmadan bana bunu birisi izah edebilir mi? Turhan Çömez. Turhan Çömez. Abi bak, AK Parti'ye, Tayyip Erdoğan'a bir nefretin, bir kinin olabilir, bir hasetin olabilir. Kıs, kıskançlı, kıskançlığından bir tarafların çatlıyor, patlıyor olabilir. Ama bu milletin evlatları üzerinden siyaset yapmayı bırakacaksınız. Aklınızı başınıza toplayın. Ben milletvekiliyim, istediğim gibi yalan söylerim, istediğim gibi provoke ederim moduna giremezsiniz. Haddinizi, hududunuzu, terbiyenizi bileceksiniz. Bu nedir ya? Bu adamlar milletvekili. Senin benim verdiğim maaşlarla gelip seni beni provoke etmeye çalışıyorlar. Niye? Çünkü İmam Hatip var. Kuyruk hacıları var. yirmi sekiz Şubat'ta da aynı boku yiyorlardı. İmam Hatipleri bu milletten nefret ettirmek için envai çeşit yalan atıyorlardı. Şimdi de aynısını yapıyorlar. O zaman medyaları vardı, televizyonları vardı. Onun üzerinden operasyon çekiyorlardı. Şimdi, şimdi sosyal medya üzerinden hesap yapıyorlar. Şimdi bu Turhan Çömez bu yalanı atıyor ya, bu ahlaksızlığı, bu terbiyesizliği yapıyor ya, bu provokasyonu yapıyor ya. Türkiye'de İmam Hatip'te okuyan çocukların hepsini böyle milletin aklında kötü bir yere konumlandıracak ya. Turhan Çömez'in bunu hemen diğer e, muhalifler alıyorlar bunu. Bak Turhan Çömez ne diyor? Hemen başlıyorlar onu paylaşmaya. Levent Üzümcü. Bu adam da yıllardır bize Atatürk goygoyu üzerinden kendilerini ne kadar akıllı, ne kadar ahlaklı, ne kadar hak hukuk bilmem cart curt muhabbetleri yapan tiplerden bir tanesi. Sanatçıymış bu. Nerede bu milletin zararına bir organizasyon varsa orada boy gösteren tipler bu milletin sanatçısıymış. Bu ülkenin de sahibiymiş onlar. Atatürk bırakmış bunlara bu ülkeyi. Bugün İsrail'deki o Siyonist Yahudiler nasıl yaptıkları bütün zulümleri, işgalleri, hırsızlıkları, şerefsizlikleri, soykırımları nasıl bunu bize diyor Tanrı işte Tevrat'ta verdi onu bize. Bizim ülkemizde de aynı zihniyette hareket eden bir zümre var. Hangi haltı yiyorsa, hangi operasyona aparat oluyorsa ardından diyor ki Atatürk söyledi bize bunu. Biz Atatürk'ün üzerinden aldığımız vazifeyle bunu yapıyoruz. Devamlı böyle bir muhabbet var. Yahudiler, Siyonistler Tevrat üzerinden kaynak gösterip operasyon yapıyorlar. Bizim ülkemizdeki bu tiplerde Atatürk üzerinden operasyonlarını yapıyorlar. Turhan Çömez'in L G S sınavında otuz altı tane birinci aynı okuldan çıkmış. Bursa Celalettin Ökten İmam Hatip Ortaokulu'ndan okula isim verilen M C Ökten İmam Hatip Liselerinin kurucusuydu. Anladınız mı derdi? İmam Hatip'le dertleri var bunların. İmamla dertleri var. Ezanla dertleri var. Kur'an'la dertleri var. İslam'la dertleri var. Müslümanlarla dertleri var bunların. Bir türlü hazmedemiyorlar. yüz yıldır, seksen yıldır böyle tahakküm altına aldılar ya bu milleti. Ezdiler ya, kafalarına göre bir medeniyet, bir kültür inşa edeceğiz dediler ya. Batı'dan çer çöp ne buldularsa bizim ülkeye dayadılar ya onu. Dertleri var bunların İmam Hatiplerle. Dertleri var. İstediğiniz kadar kudurun. İstediğiniz kadar ağzınızdan salyalar aksın. Anadolu'nun evlatları, abdestli, namazlı, ağzı dualı evlatları gümbür gümbür geliyor. Ve bunu durduramayacaksınız. İstediğiniz kadar tehdit edin. İstediğiniz kadar olayları bambaşka noktalara çekmeye çalışın. İstediğiniz kadar okuduğunuz, gördüğünüz şeyden farklı anlamlar çıkarmaya çalışın. Bitiyorsunuz. Ve bu topraklardan sökülüp atılacak sizin o zihniyetiniz. Çünkü bu toprakların ürünü değil sizin konuştuklarınız, sizin düşündükleriniz. Ezandan kuduracaksın, namazdan kuduracaksın, hutbeden kuduracaksın, camiden kuduracaksın, İmam Hatip'ten kuduracaksın, Diyanetten kuduracaksın, kurbandan kuduracaksın, Ramazan'dan kuduracaksın, Kur'an'dan, ezandan kuduracaksın. Ondan sonra da bana diyor ki olmasaydı adın Yorgo olurdu. Ha ha, olurdu, olurdu, olurdu. Ondan sonra bir bakıyorsun abi, çocukları doğuyor, çocuklarına bir isim veriyor. Ulan hiçbir isim bu coğrafyanın ismi değil. Ama olmasaydı bizim adımız bilmem neyimiz Yorgo olurmuş, bilmem ne olurmuş. Geçti o işler. Geçti geçti. Öyle kafanıza göre yazdığınız hikayeler artık bu milletin üzerinde herhangi bir tesiri falan yok. Kıymeti harbiyesi yok. Bakın dalganıza ya. Açıklama yapılıyor. İletişim Başkanlığı açıklama yapıyor. Onun üzerine abi veriler yayınlanmaya başlıyor. Sosyal medyada dezenformasyonla mücadele merkezi açıklamalar yapıyor. Ya Bursa'daki bir tane İmam Hatip Türkiye'de bütün İmam Hatiplerden beş yüz tam puan alan çocukları tebrik eden bir afiş paylaşıyor. Bu milletvekili kimliğiyle provokatörlük yapan da ortalığı birbirine veriyor. Bunu alıyor Halk T V, Sözcü T V sabahtan akşama kadar konuşuyor. O kendi kitlesi zaten öyle bir mankurt bir izleyici, takipçi kitlesi oluşturmuşlar ki. Baba dine sövüyor musun? Tayyip Erdoğan'a çakıyor musun? İslam'a, imana, Kur'an'a, ezana, bayrağa çakıyor musun? Abi destekliyoruz seni diyorlar. Konunun ne olduğu önemli değil. Doğru mu, yanlış mı, yalan mı, uydurma mı olduğu önemli değil. Sen konuş baba diyor ya. Sen konuş, sen konuş, biz senin arkandayız. Abi açıklama yapıyor. Bursa milletvekilleri, AK Parti'nin Tanıtım Medya Başkanlığı açıklama yapıyor. Mustafa Varank açıklama yapıyor.
Bursa Milli Eğitim açıklama yapıyor. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi açıklama yapıyor. AK Parti'nin sözcüsü açıklama yapıyor. Herkes belgeleri yayınlıyor. Yok, yok. Turhan Çömez. Peki bu Turhan Çömez'in ortaya atmış olduğu bu yalan, ispatlanmış olan bu yalandan sonra bir ceza falan alacak mı? Yok. Sosyal medya üzerinden bu Turhan Çömez'in yalanını alıp da İmam Hatiplere leke sürmeye çalışan, o İmam Hatip'ten sınavlara giren çocukları töhmet altında bırakacak bu iftirayı, bu kumpası yayanlarla alakalı bir şey yapılıyor mu? Yok. E bu milletvekili bunun niye hesabını veremiyor? Bahçeşehir Koleji'nden L G S iki bin yirmi beşte giren öğrencilerden yetmiş iki tanesi Türkiye birincisi oldu. Turhan Çömez buna laf söyleyebiliyor mu? Bir söylesin bakayım. Adamın bir tarafından şırıngayla kan alır bu kolejlerin sahipleri. Hadi nasıl olsa bu ülkede İslam'a sövmek, İmam Hatip'e sövmek, bu milletin değerlerine sövmek, nasıl olsa onun bir cezası yok, bir yaptırımı yok, bir şeyi yok. Hadi bunu, bunu paylaşsana. Birçok özel kolejin içerisinden bir sürü öğrenci tam puan aldı. Paylaşsana onu. Onları bir merak etsene. Doğa Koleji'nden kırk iki öğrenci L G S'de tam puan aldı. Bunu bir sorgulasana. Buna bir baksana. Yok. Çünkü onların derdi, onların derdi başka. Onların derdi İmam Hatip'e sövmek, İmam Hatiplere sövmek, onları toplum nazarında şaibeli hale getirmek. Bunlar bu. otuz altı tane diyor Celalettin Ökten. Celalettin Ökten kim biliyor musunuz diyor. İmam Hatipleri kuran adam. Allah gani gani rahmet eylesin. Bizim İstanbul İmam Hatip'i de kuran Celalettin Ökten Hoca. Bu adamlar ömürlerini imanlı bir nesil, milli ve yerli bir nesil yetişsin diye gece gündüz uğraş veren ve bu okullar açılsın, tekrar yeniden dinini, imanını, Allah'ını, kitabını, tarihini bilen, misyon sahibi yeni gençler yetişsin diye ömürlerini feda eden Celalettin Ökten Hoca'ya da oradan inceden çakıyor. Kim çakıyor ona? Levent Üzümcü. Nerede bir terör eylemi var? Nerede bir kumpas var? Nerede bir ihanet var? Hepsinden boy gösteren eleman. Ama bu adam bu ülkenin sahibi zannediyor kendini. Nasıl sahibi oluyor? Atatürk bırakmış onu bunlara. Buna bırakmış onu, bu Levent Üzümcü'ye. Al demiş buna, kafana göre takıl. Bak hoşuna gitmeyen bir şey olunca da hemen ona istediğini söyle. Çünkü bu burası senin demiş ona.